Herkese selam. Üçgenlerde açılarına ve kenarlarına göre isimlendirme yapacağız. Sayfa yüz yetmiş bir ve yüz yetmiş ikiyi çözeceğiz. Bizim için açılarda üç çeşit üçgen vardı. Dar açılı, dik açılı ve geniş açılı. Kenarlarda da eşkenar, ikizkenar ve çeşitkenar üçgenler vardı. Biz de şimdi bunları sorularda değerlendireceğiz. Birinci soruda diyor ki aşağıdaki üçgenlerin iç açılarının hangi tür açı olduklarını kare biçimindeki bir kağıdın köşelerinden yararlanarak belirleyiniz demiş. Bu üçgenlerin açılarına göre türlerini yazmamızı istiyor. Şimdi e, bizim burada bir kağıt kullanmamıza gerek yok. Zaten burada verdiği e, noktalı düz noktalı kağıtta burada noktalar zaten dikey ve yatay hizada. Şimdi ada, e, ilkine baktığımız zaman burada bir dik açı oluşmuş. İsterseniz siz de herhangi bir cetvel kenarı veya kağıt kenarıyla, köşesiyle bunu kontrol edebilirsiniz. O zaman bizim için <clears throat> birinci üçgen içindeki dik açıdan dolayı dik açılı üçgen oluyor. İkincisine bakalım. Açıların hepsi birer dar açı. Açıların hepsi dar açı olduğu zaman bunun ismi de ne oluyordu? Dar açılı üçgen oluyordu. Üçüncüsüne bakalım. Üçüncüsünde iki tane dar var. Bir tane geniş açı var. K açısının olduğu yer geniş. Bir tane geniş açı olduğu için bu bir geniş açılı üçgendir. iki. Aşağıdaki üçgenlerin kenarlarına göre hangi tür üçgen olduklarını belirleyiniz demiş. Şimdi birinciye baktığımız zaman da e, bakın burada K L kenarıyla K M kenarının uzunlukları birbirine eşit. L M ama onlardan farklı. Tabi bunu şimdi ben göz kararı bakıp söylediğim için tam anlamayabilirsiniz. Elinize cetvel alıp kitapta kenarları ölçerek kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğunu görebilirsiniz. Buradaki ilk üçgenimiz ikizkenar üçgen. K L ve K M kenarlarının uzunlukları birbirine eşit. Yeşile baktığımız zaman N P R üçgenine bütün kenar uzunlukları birbirinden farklı. O zaman bu bir çeşit kenar üçgendir.
Sonuncuya da baktığımız zaman sonuncu üçgenimiz de bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. O zaman bu bir eşkenar üçgendir. Dediğim gibi siz bunu daha rahat bir şekilde yapmak istiyorsanız cetvelle kenarları ölçebilirsiniz. <clears throat> üç. Geniş açılı üçgenin aynı zamanda eşkenar üçgen olup olmayacağını açıklayınız demiş. Kendinize bir adet geniş açılı üçgen çizerseniz bunu daha rahat yorumlayabilirsiniz. Şimdi geniş açılı üçgenlerde kesinlikle kenarlardan biri diğerlerinden farklı oluyor. Onun için burada eşkenardan bahsedilemez. Eşkenar üçgende eşkenar üçgenin bir özelliği daha var. Eşkenar üçgenin iç açılarının hepsinin ölçüsü altmış derecedir. Yani eşkenar üçgen asla geniş açılı üçgen olamaz. Onun için bir geniş açılı üçgen eşkenar üçgen özelliği taşımaz. Geniş açılı üçgen ya çeşitkenar özelliği taşır ya da ikizkenar özelliği taşıyabilir. Ancak geniş açılı üçgenlerde eşkenar üçgenden bahsedilemez. Dik açılı üçgenin aynı zamanda eşkenar üçgen olup olmayacağını açıklayınız demiş. Şimdi dik açılı üçgen mesela şöyle diyelim. Yine aynı muhabbete döndük. Bunlar dar açı ya. Eşkenar üçgende neydi? Bütün kenarlar birbirine eşit ve aynı zamanda bütün iç açılar da birbirine eşit. Yine burada dik açılı üçgende açı özellikleri birbiriyle tutmuyor. Onun için bu bir eşkenar üçgen özelliği taşıyamaz. Dik açılı üçgenlerde eşkenar olmaz. Eşkenar üçgen olabilmesi için sadece dar açılı olabilir. Sadece dar açılı üçgende eşkenar vardır. O da zaten aşağıda gösterdiğim altmış altmış ve altmış ölçülerindeki üçgendir. Aşağıdaki kareli kağıtta verilen doğru parçalarından yararlanarak istenilen üçgenleri çiziniz demiş. Ee, bunun üzerine bir tane dar açılı üçgen yapmamı istiyor. Mesela ben ne yapayım? Şş, bir tanesini şöyle götüreyim. Bir tane de şöyle götüreyim. Bakın bütün açıları dar oldu. Dik açılı üçgen. Mesela bak bu seferki dik üçgeni tersten yapacağım. Normalde genelde hep D'den aşağı indirirlerdi. Dik açılı üçgenler de bu şekilde olabilir. Geniş açılı üçgen ya G tarafında ya da F tarafında bir geniş açı oluşturacağız. Ben mesela F'de oluşturayım. F'den şöyle aşağıya doğru indirdim. Sonra da G'den oluşturduğum diğer noktaya birleştiriyorum. Ha, bu noktalara isim vermedik. A B C üçgeni, D E F üçgeni, G F H üçgeni olsun bu da.
İşte bu da bir geniş açılı üçgen oldu. Aşağıdaki noktalı ve izometrik kağıtlarda e, verilen doğru parçalarından yararlanarak istenilen üçgenleri çizin demiş. Eşkenar üçgen istiyor bizden. Çeşitkenar istiyor pardon. Bütün açıların ölçü uzunlukların farklı olması lazım. Mesela ben bunu böyle çizersem, şunu da şöyle yaparsam, bütün uzunlukları birbirinden farklı olan konum bilgisi tutmayacak çünkü. A B'nin konum bilgisi üçe üç. A'dan B'ye konum sayarsanız, B'den C'ye sayarsanız bire iki. Şuranın konum bilgisi üçe üç. Buranın konum bilgisi bire iki. Buranın konum bilgisi dörde bir. Bakın bütün konumlar birbirinden farklı. Konumların hepsi birbirinden farklı olunca çeşitkenar üçgen elde edebiliyorsunuz. Eşkenar üçgen istiyor bizde. İzometrik kağıt olduğu için bu her iki nokta arası bir birimdir. O zaman bu şekilde oluşturduğumuz zaman da biz eşkenar üçgen elde edebiliriz. İkizkenar üçgen istiyor bizden. Ee, şuraya herhalde tepe nokta alırsak. Yalnız burada bir problem oluyor. Böyle çizersek eşkenar üçgen oldu. Çünkü diğer kenar aynı oldu. Şurayı tepe noktası alalım. Şurayı alacağız. Şuradan aşağı gelelim. Heh. Şimdi yaparsam oldu. Burayı da C D H diyelim mesela. Bu da bir ikizkenar üçgen örneği oldu bizim için. Az önce aldığım noktayı alsaydım eşkenar üçgen örneği olacaktı. Çünkü alt taraf dört birim. Az önceki noktayı aldığım zaman yine dört birim uzunluk oluyor. Onun için ikizkenar üçgen değil, eşkenar üçgen özelliği taşımış oluyordu. Ee, bu bu kadar. Ee, bir dahaki derste de bu özel dörtgenlerle ilgili videodan devam edeceğiz.